Nasılsınız arkadaşlar? Biz iyiyiz. Bugün parka geldik arkadaşlarla beraber. Piknik yaptık. Güzel bir hava vardı. Onu değerlendirdik bugün. Şimdi kalktık, geçiyoruz. Tekrar buluşmak üzere kızlar. Tekrar buluşmak üzere kızlar. <laughs> Çok güzeldi burası ya. Şöyle bir video alalım bugün. Pikniğe geldik. Bu koru park var burada arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarla beraber piknik yaptık. Şu anda gidiyoruz. Videomuzu başlatalım buradan doğru. Evde devam ederiz. Aa, kuşlar. Özgür geldi bak. Ha, şimdi burada kuşlar var. Aa, ne kadar güzel. Cıvıl cıvıllar baksana.
Ben böyle gideyim, hadi görüşürüz.
Öyle mi? Niye? Kızlar, arabamız geldi. Araba geldi. Kızlar. Ay.
Okul yok ya, ne güzel sakin. Biraz sonra baksan.
Araba geldi, araba geldi. O şey o tarafa gidiyor. Onun yolu o tarafta.
Ben sizi kaldırmasam mı?
Aha.
Ben nerede? Aşağıda mı? Buradan geçeyim. Sen nereye gidiyorsun?
Markette alışverişteyiz. Şöyle alıyor şöyle. Özgür, şunu al.
Bazen burada süt oluyor. Nasıl gelmiş var burada. Peynirler. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Dışarıdaydık. Bugün arkadaş buluşması yaptık işte. Eko parkımız var. Orada oturduk. Oradan çekimlerimize başladık. Geldik. Şimdi akşam yemeği için tavuk sote yapacağım arkadaşlar. Hep birlikte. Hadi başlayalım. Şu anda arkadaşlar tavuklarımızı çıkarmıştım dondurucudan. Tavuk göğsü bu. Şöyle ince ince ben bunları şöyle doğruyorum. Şöyle. Ben bunları doğramaya devam edeyim arkadaşlar daha sonra. Şu anda arkadaşlar tavuklarımızı ilave ediyoruz. İnce ince doğradığımız. Biraz da şöyle yapalım. İnce ince doğramış olduğumuz tavuklarımız arkadaşlar şöyle pişsin bunlar. Şu anda ne yapıyoruz? Biberlerimizi şu anda ince ince doğruyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Bunları şöyle ilave edelim. Kabuklarını soyduğumuz domateslerimiz var arkadaşlar. Onları da ilave edelim. İnce ince doğrayalım bunları da. Böyle. Bunları da şöyle koyalım. Şimdi bunları da ayrı ayrı pişireceğiz arkadaşlar. Sarımsak da koyacağız onu. Evet. Arkadaşlar, tavuk sotemiz, tavuğumuzu güzelce böyle pişirdik arkadaşlar. Şurada bir domates, iki domates, biber, sarımsak güzelce pişirdik bunları arkadaşlar. Ve şöyle ilave ediyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kimyonumuz, bir çay kaşığı kırmızı ve karabiberimiz, onları ilave ediyoruz. Şöyle domates sosu, azıcık su ilave edip şöyle güzelce pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tavuğun bir püf noktası var. Bir kaşık salça. Güzelce şöyle bir pişiriyoruz onu ve tavuğu ilave edeceğiz. Bu püf noktası. Şöyle bir çay kaşığı da az şeker sosunu yapıp tavuğumuza ilave edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kaynasın. Dökelim. Bu da bunun püf noktası.
Kaynamaya başladı arkadaşlar. Sosumuz. Şöyle alalım bunu. Şöyle ilave ediyoruz. Sosumuzu da. Güzelce baharatlarını da koyduk. Tavuk sosumuzu. Şöyle altını kısalım. Pişmeyi bırakıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatalım tavamızı. Şöyle. Sosumuzun son hali arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun diyelim. Ve kapağını kapatalım. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bizi severek, beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir denizden bir görüntü de alayım size.